Evet sevgili çocuklar, bugün hep beraber gökkuşağı deneyi yapacağız. Efla ile beraber. Eflacığım hazır mısın?
Evet.
Peki o zaman çocuklar, bizim gerekli malzemelerimiz bir paket bonibon, birazcık da su. Şimdi öncelikle yapmamız gerekenler, bonibonları kutusundan çıkarıp bonibonları düzgün bir şekilde halka şeklinde tabağa yerleştireceğiz. Evet Eflacığım, çıkarır mısın?
Tamam.
Yardım edebilirim. Hı, çıkardın mı? Evet, şimdi Efla ile beraber bonibonları düzgün bir şekilde şöyle halka şeklinde, yani tam bir daire olacak şekilde yerleştireceğiz. Evet, Efla da bana yardım ediyor. Bonibonları yerleştirirken farklı iki rengin bir araya gelmesine dikkat edeceğiz. Farklı renkler olursa daha güzel olur deneyimiz. Evet. Eflacığım son, son. Tamam. Bunu da böyle açalım. Şöyle bunu şu araya. Bunu da bu araya koyabiliriz. Şimdi bonibonları halka gibi dizdikten sonra yapmamız gereken şey, suyu yavaş yavaş bonibonların üstüne dökmeye başlayacağız.
Tamam.
Evet, Efla ile beraber biz bu işi yapacağız. Yavaş yavaş döküyoruz Eflacığım. Biraz da bu taraftan. Evet. Birazcık da bu taraftan.
Tamam.
Birazcık da buradan. Tamam.
Tamam.
Evet, şimdi bekleyeceğiz.
Tamam.
Renklerin birbirine karışımını bekleyeceğiz.
Tamam.
Tabii beklerken biraz sabırlı olmamız gerekiyor.
Tamam.
Evet, şimdi bakıyorum yavaş yavaş farklı renkler ortaya doğru akmaya başladı. Özellikle turuncu renkler biraz daha önce akmaya başladı. Evet Eflacığım, akıyor mu öbürleri de? Evet, bakalım. Turuncu, sarı, yeşil
Sil.
ve lila rengi daha hızlı akmaya başladı.
Veya rengi
Görüyorsunuz, evet çocuklar görüyorsunuz.
Başla.
Şimdi ortaya doğru renklerimiz karışmaya başlıyor.
Başlıyor.
Tam ortaya geldiğinde
Yani.
iyice gökkuşağının ortaya çıktığını göreceğiz. Eflacığım oluyor değil mi?
Evet.
Evet, Efla da merakla bekliyor. Ben de merakla bekliyorum. Bakalım tam ortada renkler buluşabilecek mi? Maviler de akmaya başladı. Yeşiller de. Turuncular biraz daha yoğunlukta.
Ama pembeler de okuyor.
Evet, sarılar da tam ortaya doğru akıyor hızlıca.
Pembeler.
Şimdi ortada birleşecekler.
Evet.
Evet, görüyorsunuz çocuklar.
Evet.
Tıpkı gökkuşağındaki gibi farklı renkler bir araya geldi.
Evet.
Turuncu, sarı, mavi, yeşil.
Evet.
Burada tabii pembe rengimiz lilaya biraz daha yakın görünüyor burada.
Evet.
Evet, görüyorsunuz. Biraz daha yakından bakalım.
Biraz daha.
Evet, biraz daha yakından bakalım.
Bakalım.
Evet, görüyor musunuz çocuklar?
Evet.
Bakın iyice iyice ortaya akmaya başladı. Biraz sonra bütün renkler bir araya gelecek.
Evet. Ben bekliyorum.
Heyecanla bekliyoruz.
Evet, heyecanla bekliyoruz arkadaşlar.
Evet çocuklar, görüyor musunuz şimdi?
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi bütün renkler ortada buluştu.
Evet.
Şimdi Efla ile beraber, Efla'cığım tabağı tutar mısın? Şöyle yavaş yavaş şöyle çevirelim.
Tamam.
Evet.
Ay.
Evet, böyle. Bakın, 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 bakın. Görüyorsunuz. Renklerimizde ne oluyor? Renklerimiz de iyice karıştı. Şimdi görüyorsunuz. Renk cümbüşü ortaya çıktı. Çok güzel renkler. Yani tıpkı gökkuşağındaki gibi farklı renkler ortaya çıktı.
Evet arkadaşlar, biz biz e, oynayalım karar verdik.
Evet. Bugünkü deneyimiz bu kadar çocuklar.
Deneyimiz.
Umarım deneyimizi beğenmişsinizdir. Gökkuşağımızı beğenmişsinizdir. Sizler de evde annelerinizle, büyüklerinizle deneyebilirsiniz.
Evet.
Hoşça kalın çocuklar.
Bye bye. Bye bye.